Evet. Zeynep'ciğim, programa hoş geldin.
Tamam.
Değerli zamanı ayırdığın için çok teşekkür ederim.
Hoş.
Seni tanıyabilir miyim?
Ee, ben Zeynep. Ee, psikolojiden mezun olalı bir altı yedi ay oluyor sanırım. En son işte Haziran'da.
Hı hı.
Tabii son dönemimiz bu pandemiye denk geldi. Onlar biraz sıkıntılı süreçlerdi.
Evet.
Bu şekilde mezun olduk.
Hı hı.
Şu an bir inşaat firmasında çalışıyorum.
Hı hı.
Şimdilik böyle <laughs> galiba.
Böyle canım.
yirmi iki yaşındayım.
Evet, çok tatlı. Peki psikolojiyi neden seçtin? Küçüklüğünden beri ilgin var mıydı? Ee, son senelerde okuduğun, izlediğin bir kaynak, kitap seni etkiledi de mi seçtin? Bunları öğrenebilir miyim?
Aslında birçok etken oldu. Sadece bir tek etken değildi psikoloji okumamdaki.
Hı hı.
Çocukluktan beri hep insanların beyin yapısına ilgi duydum. Benimki biraz psikolojiden öte aslında beyinle başladı. Bu beyin nasıl çalışıyor gibi sorular vardı aklımda.
Hı hı. Hı hı.
Sonradan düşündüm ki insanlara sadece fiziksel değil ruhsal olarak da yardıma ihtiyacı var.
Hı hı.
Sonra tabii bunu dizilerde görmeye başladık yavaş yavaş. Tam benim ergenlik çağıma denk geldi aslında psikolojinin o Türkiye'deki gelişimi de.
Hı hı.
Yavaş yavaş gördükçe ilgimi çekmeye başladı. Dedim ki hani psikoloji okuyabilir miyim? Çünkü insan kendine sormaya başlıyor. Özellikle üniversiteye giriş çağında sürekli düşünüyorsunuz. Ben ne meslek yapacağım, neyde başarılı olabilirim, ne bana para kazandırır?
Hı hı.
Ondan sonra e, uzun süreçler tabii ki düşündüm. Yani lise hayatımı aslında psikoloji okumaya fokuslanarak geçirdim. Sonrasında bir şekilde aklım tamamen oraya çevrildi zaten. Başka bir şey düşünemez oldum. Yani aklımda hiç e, ne okuyabilirim yoktu.
Hı hı.
Hep psikoloji, psikoloji, psikoloji. Sonra lisede bir hocam oldu, psikoloji öğretmenim.
Hı hı.
Onun da aslında o kitabın adını şimdi unuttum. Onu dersten sonra, ay, görüşmeden sonra size söyleyeyim.
Hı hı.
O kitabın gerçekten etkisi oldu. Bu tür şeyler senin de sorduğun gibi Işın abla, bir şey etkili oluyor.
Evet.
Yani bunda hani kimsenin hiçbir şey etkili olmadı, kendim istedim diyeceğini sanmıyorum. Çünkü bir şekilde etkileyen bir sürü faktör oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra zaten insanlara yardım edebileceğim bir meslek yapabilmek istiyordum ama bunun benim kapasitemde de olması gerekiyordu.
Hı hı.
Yani kendimi çok aşabileceğimi de düşünmüyordum ders konusunda işin açıkçası.
Hı hı.
Ondan sonra kazandım.
Sonra psikoloji okurken psikolog olmak istemediğimi fark ettim. Benim asıl amacım psikoloji okumakmış, insan tanımakmış, bilim öğrenmekmiş ve beyni öğrenmekmiş.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Çocukluktan beri parayı da seviyordum, ticareti, para kazanmayı.
Evet. Canım çok hoşsun.
Bunları nasıl harmanlayabilirim diye düşündüm. <laughs> Teşekkür ederim, senin hoşluğun.
Evet. Hı hı.
Bunları nasıl harmanlarım diye düşünürken üniversitede bir hocam vardı. Ee, hocam dedi ki endüstriyel psikoloji diye bir şey var.
Hı hı.
Ve şu an çok gelişmekte olan bir sektör.
Evet.
Derslerde yavaş yavaş anlatmaya başladı. Biraz ben araştırmaya başladım. Sonra hem onun anlatımıyla, kendisi de bu arada alanında çok uzman bir hocam. İnşallah onu da davet edeceğim programa.
Çok güzel olur.
Onun da anlatımıyla gerçekten ilgimi çeken bir durum olduğunu fark ettim. Çünkü derslerde gördüğümüz vakalar belki de çok benim yapabileceğim bir, nasıl diyeyim, meslek gibi gelmedi bana. Yani biraz kendimi boğulmuş hissettim okurken ki bu çoğu öğrencinin başına da gelecektir. Bazen altından kalkamayacağımızı düşündüğümüz şeyler oluyor.
Evet. Hı hı.
Bazen diyoruz ki ya ben bu adamı nasıl tedavi edebilirim ki?
Hı hı.
Ama bu aslında onun sorunuyla ilgili değil. Sadece bizim kendimize güvenimizle alakalı, bilgimize güvenimizle alakalı.
Hı hı.
Sonra yavaş yavaş zaten endüstriye doğru kaydım.
Hı hı.
Sonra babam bana dedi ki mezun olduktan sonra, zaten önceden de bunu konuşmuştuk.
Hı hı.
Hadi gel benim yanımda çalış dedi. Ben yıllardır sizin için çalışıyorum dedi.
Evet.
Hem dedi sen de zaten ticareti seviyorsun.
Hı hı.
Belki bunu psikolojiyle de harmanlarsın.
Hı hı.
Benim de aklıma yattı. Mantıklı bir fikir gibi geldi.
Hı hı.
Sonra babamla çalışmaya başladım.
Hı hı.
Önümüzdeki dönemde endüstriyel psikoloji yüksek lisansı yapmaya çalışacağım. <laughs> Eğer zamanım yetebilirse.
Çok yakışır sana, evet.
Çünkü biraz uzak mesafelerde gidip geliyorum.
Hı hı.
O yüzden şimdi hem bir şirkette iç yüzünü görmüş oluyorum.
Hı hı.
Hem şirkette çalışan insanların aslında stajyerlik psikolojisini izlemiş oluyorum.
Hı hı.
Hem de kendimi bu alanda rahat edebilecek miyim? Yeteneğim ona el veriyor mu? Tatmin olabilecek miyim?
Hı hı.
Nasıl kendimi daha rahat geliştiririm gibi sorularla biraz yoğuruyorum.
Hı hı.
Umarım ki işin içinden çıkabilirim. Şu anlık planlarım bu yönde.
Bence de güzel olur. Şimdi hem alanı tanımış olacaksın. Belki bu alanda işte testlerle işe almak mı çok önemli, motivasyon mu önemli. Değil mi? Pek çok alanda tanıyarak o konuda uzman olacaksın.
Evet. Peki,
Evet, öyle umuyorum. Umarım başarabilirim.
hı hı. Peki fakültede okurken çok ilgini çeken bir alan var mıydı? Mesela genelde liseden sonra öğrenciler psikolojiye girince kliniği çok merak ederler, hastaneyi merak ederler, yatan hastaları incelemek isterler, şizofren ne demek merak ederler gibi.
Ben psikolojiyi o kadar çok seviyordum ki psikoloji okumadan önce, yani fakültede okumaya başlamadan önce üniversitede zaten önceden o şizofren ne demek ya da bipolar ne demek, hani böyle çok ilgimizi çeken o hastalıklar senin de söylediğin gibi onların hepsini kendim öğrendiğimi sanarak girdim.
Evet, evet, evet,
Yani üniversiteye başladığımda ben sanıyorum ki ben zaten psikolojiyi o çok rahat okurum.
biliyorum. Evet.
Çünkü çok heveslenmişim, öğrenmişim ama üniversiteye girince pek öyle olmuyor.
Hı hı,
Yani bu iş gerçekten internetten öğrenilebilecek bilgilerle ya da okunan iki üç tane kitapla yapılabilecek bir iş asla değil.
hı hı, hı hı. Tabii.
Bizim yani medyanın bize sunduğu psikolojiyle gerçek psikoloji, yani bunun e, bilim olarak yapılan kısmı çok çok farklıymış, onu fark ettim.
Hı hı. Evet.
İlgimi çeken şeyler ne oldu? Mesela e, Sinan Canan'ın verdiği dersler çok ilgimi çekmişti. Çünkü Sinan Hoca e, gerçekten bilimi çok güzel açıklayan bir adamdı. Onun derslerini dinlemek her zaman çok keyifliydi.
Hı hı.
E, nöro nöroloji gördük mesela. Onlar da çok ilgimi çekti. Yani biraz benim galiba ilgim böyle biyolojiyle psikolojinin harmanlandığı noktalarda oldu.
Evet. Hı hı.
Bir de dediğim gibi işin daha kurumsal kısımları ilgimi çekti. Yani aslında şimdi bunu söylemek bilmiyorum yanlış mı olur ama e, mesela araştırma yöntemleri gibi dersler aldık.
Evet.
Onlar benim ilgimi çeken dersler değildi. Bana hitap etmiyordu. Tabii ki yine işte hocalarımıza saygımızdan ve öğrenmeye isteğimizden ve zorunda olduğumuz için de bir şekilde öğrendik.
Hı hı.
Ama benim asıl ilgimi çeken
Hı hı.
e, nöroloji gibi derslerdi. Hatta sonra nöropazarlama da okuyabilir miyim diye bir düşündüm.
Evet. Aa, çok güzel olur belki. Değil mi?
O da aklımda, evet, bilmiyorum ne yapacağımı.
Hı hı.
Gerçekten bunlar aslında asıl olay bu son sınıfta ve mezun olunca başlıyor. Çünkü o güne kadar planladığınız her şey bir anda ama şunu da yapabilirim ya da bunu mu yapsam daha iyisi ne olacak gibi sorularla dönüyor ve duruyor sürekli.
Evet. Peki staj yapmanın yararı oluyor mu?
Staj yapmanın tabii ki yararı oluyor. Çünkü canlı hastaları görmüş oluyorsunuz ve canlı vakalar ele alıyorsunuz.
Hı hı.
Orada tabii ki e, biz etkin psikolog olarak orada yer almadık.
Evet.
Hocalarımız terapileri uygulardı ya da gözlem kısmını yaparlardı, vizitleri.
Hı hı.
Biz izleyici olurduk ama yine de onları canlı görmek, hocalarımızın, mesela ben daha önce bunu sende de hatırlarsan gördüm.
Hı hı. Hı. Evet.
Cevap karşısında nasıl manevra aldıklarını, o aleyhlerine olabilecek soruyu nasıl güzelce çevirdiklerini ve anlattıklarını, açıkladıklarını ve karşılarındaki insanı nasıl terapiye yönelttiklerini görüyorsunuz.
Evet. Hı
Gerçekten çok önemli o yüzden. Yani staj yapmadan mezun olmak bu işi çok dörtte bir yapmak gibi bir şey.
hı. Hı hı. Doğru canım. Evet, çok güzel. E, tabii ki en yakın çevrene de çok yararın oluyor, değil mi? Çevrende üzgün insanlar, mutlu insanlar olduğu zaman daha empatik yaklaşıyorsun. Sadece psikoloji okumuş olmak, sorun odaklı olmak değil, mutlu insanların mutluluğunu da paylaşmak bir empati.
Evet, tabii ki öyle. Çünkü bakış açınızı genişletiyor aslında.
Evet.
Psikoloji sadece bir bölüm değil.
Hı
Gerçekten bakış açınızı genişletiyor. Zaten benim okuma amacım da o. Dediğim gibi ben psikolog olmak için okumamışım. Ben psikolojiyi öğrenmek için okumuşum ve hayatıma çok katkı sağladığını düşünüyorum.
hı. Çok.
Çünkü karşı tarafın, yani bilmiyorum bu dediğim doğru mudur? Bu benim kişisel fikrim ama bence empatiyi gerçekten destekleyen bir bölüm.
Hı hı.
Ama empati derken ya canım kıyamam empatisi değil bu.
Tabii.
Bu gerçekten karşımdaki de ne düşünüyor ve karşımdaki nasıl bir eyleme geçiyor empatisi.
Hı hı. Hı hı.
Onu da kattığını düşünüyorum ve muazzam bir bakış açın oluyor. Yani muazzam derken kişisel muazzam bakış açın değil de çok daha fazla şeyi gördüğünü fark ediyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Çok genişliyorsun aslında.
Evet, doğru. Hı hı. Evet, yani iyinin, kötünün e, renk kartelasında ne kadar hayatımızda önemli olduğunu da görüyorsun. Bazılarının facialaştırdığı şeyleri diyoruz ki daha da kötüsü olabilir ya da daha da iyisi olmuş şöyle düşünerek, böyle değerlendirerek diye, değil mi canım?
Evet, insanların yaşadığı olayları küçümsememeye başladım ben.
Evet. Hı hı.
Önceden bakardım mesela, belki şimdi senin öğrencilerine de oluyordur.
Evet.
İnsan düşünüyor, diyor ki e, ya mesela sevgilisinden ayrıldı da psikoloğa gidiyor.
Hı hı.
Diğer adam orada çok büyük bir olay yaşamıştı, psikoloğa gidiyor.
Hı hı.
Aslında öyle değil. Psikoloji şunu öğretiyor. Herkes kendi hayatının başrolü ve farklı şeyler yaşıyor.
Hı hı.
Farklı hayatı var, farklı düşünceleri var, beyni farklı çalışıyor. Herkes bir birey yani.
Tabii.
Ve bu çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Keşke bunu topluma da biraz daha yayabilsek.
Canım, seni izleyenler, dinleyenler bence güzel dersler çıkaracaklar.
Çıkarmalarını umuyorum çünkü benim onlara bir büyükleri olarak tabii ki değil. Sonuçta ben daha yirmi iki yaşındayım ve yeni bir mezunum ve hayatımda ne yapacağım konusunda çok fazla fikrim var. Çoğu da başarısız olacağından eminim.
Hı hı.
Çünkü bu yolda böyle ilerleniyor. Bir şeylerde başarısız olacağım ki başarılı olmayı öğreneyim.
Tabii.
Ona inanıyorum.
Hı hı.
Ama sadece şunu isterim ki
Hı hı.
bir şeye saplanıp kalmasınlar. Onlar için tek bir alan e, sadece önemli olması. Tabii ki hedefleri olsun, onlar için uğraşsınlar ama bakış açılarını hep genişletmeye çalışsınlar. Çünkü öyle bir dünyada yaşıyoruz ki sürekli değişiyor.
Hı hı.
Sürekli değişiyor. Yeni alanlar çıkıyor, yeni bölümler çıkıyor. Eskiden mesela spor psikolojisi deyince ne bilirdi ki insanın aklına?
Evet.
Ama şimdi o kadar yeni alanlar çıkıyor ki ve başarılı alabilecek olabilecekleri alanlara da yönelmelerini öneriyorum. Çünkü ben kendim de şu an onu deniyorum.
Hı hı.
Ee, evet belki başka bir alanda daha mutlu hissederdim kendimi.
Hı hı.
Belki daha da başarılı olabilirdim.
Hı
Ama endüstriyel psikolojinin benim için daha iyi olacağını ve kendimi orada daha fazla bulacağıma ve tatmin olacağıma inanıyorum.
hı.
O yüzden birçok alan var, birçok fikir var.
Evet.
Ama önemli olan kendilerinin gerçekten ne istediği ve nasıl tatmin olacakları.
Evet canım. Çok teşekkür ederim. Çok zevkli, güzel bir sohbetti. Dilerim devamda yap.
Işın ablacığım seni sormasın her zaman.
Sağ ol canım. Çok teşekkür ederim. Sevgilerimle.
Görüşmek üzere, kendine çok iyi bak.
Görüşürüz canım. Çok teşekkür ederim canım.
Herkese çok selamlar. Lütfen kendilerini bulsunlar ve ne istediklerini iyi bilmeye çalışsınlar. Çünkü bu yol çok uzun bir yol.
Evet evet. Çok güzel bir mesaj. Herkesin dikkate alacağını diliyorum.